Oyun oynamak, okula gitmek, öğrenmek ve keşfetmek. İşte 18 yaşından küçük her bireyin, yani çocukların hayatının özeti. Ama her çocuk için değil maalesef. Erken yaşta fiziksel, zihinsel, sosyal ve ahlaki olarak kendileri için tehlikeli, gelişimlerini olumsuz etkileyen ekonomik faaliyetler içinde bulunan çocuklar da var. UNICEF ve ILO'nun son raporuna göre çocuk işçiliği 20 yıldan bu yana ilk kez artarak dünya genelinde 160 milyona ulaştı. Üstelik Covid-19'un olumsuz etkileri önlenmezse bu sayının 2022 yılı sonuna kadar 8,9 milyon daha artması bekleniyor. Peki çocuk işçiliği ne değildir? Çocuklar yaşına uygun, eğitimini engellemeyen, ailesinin gözetiminde, tatil ve okul dışı zamanlarda gelişimlerini olumsuz etkilemeyen faaliyetlerde bulunabilir. Çocukların saygınlığını zedeleyen, gelişimlerini engelleyen çocuk işçiliğinin yoksulluk başta olmak üzere pek çok nedeni vardır. Kaliteli ve kapsayıcı eğitime erişimde sıkıntılar, parçalı sosyal koruma ve çocuk koruma sistemleri, etik olmayan iş ilkeleri, bazı işverenlerin çocuk işgücü talebi ve denetim yetersizlikleri, çocuk işçiliğini destekleyen sosyal normlar, kırdan kente göç, insana yakışır iş olanaklarının azlığı, mevzuatın etkin uygulanmasındaki sıkıntılar. 2019 TÜİK verilerine göre Türkiye'de 720 bin çocuk işçi bulunmaktadır. Bu çocukların 328 bini hizmetler sektöründe, 221 bini tarımda, 171 bini de sanayide çalışmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Çocuk İşçiliği ile Mücadele Çerçevesi kapsamında Birleşmiş Milletler Sözleşmelerine taraftır. Türkiye'de çocuk işçiliği ile mücadele de anayasa başta olmak üzere pek çok kanun, yönetmelik, politika ve programla şekillendirilmiştir. Sosyal koruma, çocuk koruma, eğitim ve sağlık hizmetleri sunan kurum ve kuruluşlar çocuk işçiliği ile mücadele konusunda sorumludur. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı İş Kanunu ve Çocuk İşçiliği ile Mücadele Programı kapsamında yürütülen ulusal program hedeflerindeki ilerlemeleri düzenli olarak izlemektedir. Türkiye'nin çocuk işçiliği ile mücadele çerçevesi, Çocuk İşçiliği ile Mücadele Ulusal Programı, Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün asgari çalışma yaşı ve çocuk işçiliğinin en kötü biçimleri hakkındaki 138 ve 182 sayılı sözleşmeleri, Anayasanın 50. maddesi, İş Kanunu ve ilgili yönetmelik ve genelgeler, Çocuk Koruma Kanunu, İlköğretim ve Eğitim Kanunu, Mesleki Eğitim Kanunu, Umumi Hıfzıssıhha Kanunu, Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'ndan oluşmaktadır. Çocuk işçiliği temel bir çocuk hakları ihlalidir. UNICEF çocuk işçiliğiyle mücadelede çok sektörlü bir yaklaşım benimsemiştir. Sosyal politika, eğitim, çocuk koruma ve sağlık alanlarında küresel ve ulusal tecrübesi ve uzmanlığı, kilit kamu, özel sektör, işveren kuruluşları ve sivil toplum paydaşlarıyla birlikte çocuk işçiliği riski altında bulunan binlerce çocuk ve aile için koruyucu ve önleyici hizmetler sunmaktadır. Çocuk işçiliğiyle mücadele ulusal programı hedeflerinin hayata geçirilmesi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı başta olmak üzere ilgili kurum ve kuruluşları desteklemektedir. UNICEF'in çocuk işçiliğiyle mücadele çerçevesi, çocuğa duyarlı sosyal koruma, mesleki teknik eğitim dahil kaliteli ve kapsayıcı eğitim olanaklarının desteklenmesi, çocuk haklarına duyarlı iş ilkelerinin benimsenmesi, çocuk işçiliğini olumlayan sosyal normlarla mücadele, kanıt oluşturma ve kanıt temelli politika ve programlar geliştirmeden oluşmaktadır.